Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!
23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kuruldu. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Gün her tarafta armağan, yoksa vuslat olur bu isyan. Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
Değerli arkadaşlarım ve sevgili öğretmenim, bu sene koronavirüs nedeniyle 23 Nisan'ı evimizde kutlamak zorunda kaldık. İnşallah gelecek yıl coşku ve sevinçle kutlarız.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın.
Bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan.
Mutlu mutlu çocuklar, hediye ediyorum milletimize. Atatürk'üm kurtardın bu vatanı bizlere.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Süslenmiş bak dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan, egemenlik bizimdir. Büyük şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan.
23 Nisan, 23 Nisan geldi. Ortalık şenlendi. Haydi kalkın çocuklar, bayram vakti geldi.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, ulusumuzun ünlüdür, yaşasın 23 Nisan.
Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Nisan, bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün 23 Nisan.
Sokaklar dolu bayrak, yolları kurulmuş tank. Şöyle bir etrafına bak, geldi 23 Nisan.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan. Mutluluk evimizde, çocukların bayramı kutlanıyor her evde. Bugün 23 Nisan.
3 Nisan toplandı bütün vatan, millet meclisimize. Atatürk oldu başkan, kaldırıldı asla yurdu, 20 bir ordu kurdu. Türk'ün Sesini tüm dünyalara duyurdu. Yükseldi.
1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. 23 Nisan, 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İstiklal coşkusu her yandan yükseldi.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Birleşsin dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Bize bugünleri yaşattıkları için bizim özgür, mutlu, seçme ve seçilme hakkını, milli irademizi kullanabildiğimiz için önce baş olarak Mustafa Kemal Atatürk, size arkadaşları ve şehitlerimize buradan binlerce kez teşekkür ederiz.
En şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte
23 Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak seslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Başka bir aşk.
23 Nisan, 23 Nisan bugün. Çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz, özgürüz ve mutluyuz. Tüm dünya çocukları tutuşalım el ele. Barış, sevgi ve dostluk çok büyüsün bizimle. Bugün 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
Yetiştik çünkü biz. Ey Gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.